Merhaba, başka bir tadilat videosunuzla karşınızdayım. Bu arabanın içi çok güzel. Ali arkadaşımızın karavanı 17 metreküp. Bu arada Ali düzenli olarak içinde yaşıyor. Bize bir liste yaptı geldi. Zaten beni tanıyor 2-3 yıldır. Neler bahsettik? Ali dedi ki şu camların buralarından su alıyor. Bakın gördünüz mü? Şu yakından bakın. Şu an buralara yakışıklı ustamız Ferdi Usta Dyson çekiyor. Siyah. Arkadaşlar burada genelde böyle kamera çektiği zaman da bir aksilik çıkar ama <laughs> çıkmadı. Arkadaşlar bu bir montaj hatası. Montajda önemli olan şey, Ferdi ustamız eskiden camcıda çalışmış. Maalesef primer sürmüyorlar değil mi? Niye sürmüyorlar? Çünkü pahalı.
Burada gerek olmayabilir.
Bence gene de biraz sürmek lazım. Çünkü iyi tutunma sağlıyor. Onun haricinde bunu sıfıra sıfır oturtmaları lazım. Bakın görüyor musunuz boşluğu? Bu boşluklardan su alır. Isı yalıtımı kaybolur. Bu işimizin bittiği hali görüyorsunuz. Yani hiçbir şey fark edilmiyor ama bu uğraştırıcı bir iş ve eli hassas insanlar iyi yapabilir bunu. Bunlar hep açık arkadaşlar. Nasıl açık olduğunu size nasıl göstereyim? Şunu alayım. Bakın. Bakın. Bakın görüyor musunuz? Açık. Buralar açık. Böyle olmaması lazım. Burası da açık. Bak şöyle. Bakın. Buralar aşırı derecede boş kalmış. İyi oturtamamışlar. Ferdi bir de sen daha iyi bilirsin ama ben şu hatayı yaptıklarını düşünüyorum. Bunları böyle işkenceyle sıktırmıyorlar montaj sırasında.
Evet, doğru. Doğru.
Buradan iki tahta koysa, diğer taraftan iki tahta koysa, çektirse
Daha sağlam olur ve daha sağlıklı olur.
kesinlikle bu kadar boşluk kalmaz. Bizim yaptıklarımızdan iyi olmuyor. Onun haricinde burada başka bir yakışıklı ustamız Sezgin Usta.
Buyurun.
<laughs> Çekindi. Şimdi Ali'nin karavanında neler yaptık? Elektrikle ilgili bir sıkıntı vardı. Bu arada kusura bakmayın dağınıklıktan dolayı, çünkü tadilattan dolayı bazı şeylerini yeni değiştiriyoruz. Dış elektriği bağlamamışlardı arkadaşlar. Bir de dış elektrikte şöyle bir hata yapmışlardı. Dış elektriğin toprağını bağlamamışlar. Şimdi karavanda toprak olmaz arkadaşlar. Çünkü toprağa bağlı bir yapı yok. Yani toprak nasıl olur? 2-3 metre yerin altına bir bakır kablo, bakır bir çubuk bağlarsınız. Dünyanın yüzeyi çok büyüktür. Bu da statik elektriği büyük oranda tutmaz sağlar. O yüzden yüklü bir cisim dünyaya dokunduğu zaman bütün yük dünyaya gider ya da dünyadan gelir, nötrleştirir. Çok fiziğe girmeyeyim. Bu araçta ise karavan kısmında tabii ki yok, olmaması gerekir ama dış elektriğin olduğu yerde de maalesef Bağlamamışlar. Bir de dış elektriğin kablosu çok inceydi. 0.75 arkadaşlar, yani kalın kablo. Ya emin olun o kadar büyük bir maliyet değil. Ya biraz kalın kablolar kullanın. Bir de başka bir hata daha vardı. Onu göstermeyi çok istiyorum. Şimdi arkadaşlar aküler paralellenir. İki tane akü 12-12 ise paralellenir. Paralelleme kablosu muhakkak kalın olmalıdır. Burada kalın kullanmamışlar. İkincisi paralellemeyi nasıl yapmışlar? İnce kablo, ince kablo gelmiş, sigorta kutusunda birleşmiş. Gereksiz yere siz kabloyu uzattınız. Ne oldu? Enerjinizin bir kısmı boşa gitti. Bu karavan hakkında da biraz bilgi vermek istiyorum öncelikle. Çok güzel bir tasarımı var. Ali arkadaşımız bu karavanda tam zamanlı yaşıyor. Bunu çektiği zaman masası var. 2 kilogramlık bulaşık makinesi var. Buzdolabı var. Çamaşır makinesi var. Buzdolabı var. Bulaşık makinesi var. Fırını var. Ocağı var. Gördüğünüz gibi tam donanımlı bir karavan. Biraz maalesef ağırlıktan yana dezavantajı var. Çünkü bakın biz kavak kontra kullanıyoruz. Burada hem lambiri var. Burada kavak kontra var. Üzerine bir de fayans yapılmış. Arkadaşlar çok yüksek yakıt tüketimine sebep oluyor bu durumlar. Arkadaşlar bu karavanda bir de burada cam var ama bunun arkası banyo. O zaman bu cam sizin için boşuna ağırlık yapıyor. Bu da şunu her zaman söylediğim bir şey var. Karavanın projesine karar vermeden karavanda hiçbir şey yapmayın. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Bu bize böyle geldi. Biz bir şey yapmadık ama ben bu tarz alüminyum yüzeyli gölgelikleri tercih etmenizden yanayım. Özellikle sıcak ortamlarda yaşıyorsanız yansıtmadan dolayı da içeriği serin tutuyor. Şimdi bu karavandaki dış elektrik böyle bir sistem kullanılmış. Arkadaşlar burada 3 tane geliyor. Nötr, faz, toprak. Burada geldi. Fakat içeriye aktarılan kısmında toprağa bağlamamışlar. Ben bağlamalarını isterdim. Çünkü en azından toprağa bağlı olduğu zaman, yani dış elektriğe bağlı olduğu zaman bir elektriği olurdu. Bakın cam da bitti bu arada. Nasıl? İşçilik. Gördüğünüz gibi. Ustayı da görüyorsunuz.
Merhaba, merhaba.
Arkadaşlar bir de arabanın tavanından da ben biraz şikayetçiyim. Çünkü çok fazla delik delmişler. Sonra silikonlamışlar. Niye deldin, niye silikonladın? Bu tarz tenteler çok sağlam oluyor arkadaşlar. Tek dezavantajı biraz ağır. Benim söylemek istediklerim bunlar. Bir el salla Ali.
İsterseniz Ali ile bir ara şey videosu da yaparız yani. Uzun süreli karavanda yaşamak nasıl bir şey?
Yaparız abi.
Ali 2 ay oldu değil mi sen başlayalı?
2-3 ay oldu abi.
2-3 ay oldu. Hem çalışıyor hem karavanda yaşıyor. Karavanı tam donanımlı bir karavan. Artılarını eksilerini konuşuruz. Geniş bir zamanda isterseniz yorumlara belirtin. Ali, güle güle kullan.
Teşekkür ederim.
Umarım bu son değişikliklerle senin konforun çok artacak. Çünkü elektrik ciddi bir sorun tam zamanlı yaşayan insanlar için. Sezgin ustamız hakkını veriyor. Arkadaşlar bugün çok hoşuma giden bir olay oldu. Sezgin Usta bir şey dikkat çekti. Dedi ki bir cihazı bağlamamışlar. Hani biz hemen şunu düşündük. O zaman bu cihazı bağlayalım. Usta dedi ki belki bir sorun olduğu için bunu bağlamamışlardır. Ama temkinli yaklaşmasını çok takdir ediyorum. Ama sonuç ne çıktı? Tabii ki cihazı cahilliklerinden bağlayamamışlar. Cahillikten kastım bu arada kötü anlamda değil. Bu konunun cahilliği. Yani bir insan çok kültürlü olabilir ama elektrik bilgisi olmayabilir. Bu doğal bir şey. Ama bilmeyen kişi bilmediğini biliyormuş gibi aktarmamalı. Bilmediğini kabul etmeli, yardım almalı diye düşünüyorum. Velhasıl şu an o sistemi hallettik. Arkadaşımız dışarıdan elektrik aldığı zaman hazır redresörlü bir invertörü var. Direkt aküleri doluyor 20 amperle. Hiçbir sıkıntısı da yok. Güle güle kullansın. Dediğim gibi ne ihtiyacınız varsa bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bu arada size küçük bir ipucu vereyim. Arkadaşlar, yakında Almanya'dan onaylı testleri, yanma, çarpışma, su geçirme testleri onaylanmış bir tavan sistemiyle karşınızdayız. Küçük Ford aracınız varsa bekleyin, acele etmeyin ya da karavan alacaksınız gene bekleyin, acele etmeyin. İnanılmaz fiyatlarla bu işi halledeceğiz ve garantili. Almanya'daysanız direkt TÜV'den geçecek şekilde bütün belgelerimiz tamam. Son çalışmalarımız devam ediyor. İçerinin dizaynı ile ilgili harika bir araç gelecek. Aşağıda 2 kişi, üstte 2 kişi, 4 kişi yatabilecek şekilde çok farklı bir çalışmamız da var. Devam ediyor. İnanılmaz fiyatıyla yarım otobüs karavan videosu gelecek. O da şaşıracaksınız. Aracın içini de şöyle bir göstereyim. Arkadaşlar bu şu an Almanya için yaptığımız model. Tabii ki şu an testleri devam ediyor. Bazı şeyleri, bazı malzemeleri değiştiriyoruz. Bazı şeyleri daha iyi yapıyoruz. Henüz bitmedi. Bitmiş halini çok şaşıracaksınız. Ve bunların orijinallerinin fiyatlarını belki biliyorsunuzdur. 6500 eurolarda. Biz çok daha düşük bir fiyata bunu üreteceğiz, satacağız, montajını yapacağız.
Bizi takipte kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Ben Emrah Doğan. Her zaman bizi ziyarete gelebilirsiniz. Google'a ED karavan yazdığınız zaman bizim showroom çıkacak. Showroom'umuz diğer tarafta. Hazır karavanlar, ikinci el karavanlar, bitmiş karavanlar orada. Burada ise tadilat, tamirat ve sıfırdan üretim gerçekleştiriliyor. Yurt içi, yurt dışı her türlü ihtiyacınızı karşılarız. Başka bir videoda görüşmek üzere. Gene yoğun bir cumartesi günü geçirdik burada. Arkadaşlarım, dostlarımız ziyarete geldiler, iş yaptık. Herkes mutlu ayrıldı. En önemlisi de bu bizim için. Görüşmek üzere.